Herkese merhabalar. beşinci sınıf İngilizce'de neler var? Gelin bugün bunu çok güzel bir şekilde öğrenelim. Are you ready Tonguç?
I'm not ready.
Aa, hiç sıkıntı yok. Hazır olmayabilirsin ama birazdan I'm ready diyeceksin. Hazır olacaksın. Hiç endişelenme. beşinci sınıfta birinci dönemde beş tane çok güzel ünitemiz var. Hello, merhaba, My Town, kasabam, Games and Hobbies, oyunlar ve hobiler, My Daily Routine, günlük rutinim, Health yani sağlık ünitesini göreceğiz. İkinci dönemde ise Movies, filmler, Party Time, parti zamanı, Fitness, sağlık, The Animal Shelter yani hayvan barınağı ve festivaller konularını öğreneceğiz. Burada bazı önemli kelimeler var. Bu kelimeleri çok iyi bilmemiz lazım. Mesela journey ne demek biliyor musun Tonguç evladım benim?
Kelime ezberlememiz lazım.
Evet, buradan bilmediğin ortaya çıkıyor. Tamam, bilmeyebilirsin. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Biz şimdi sana beşinci sınıfta mükemmel videolar çekeceğiz. Harika videolarımız var. Bu videoları dikkatli izleyeceksin. Aynı zamanda Dinamo Soru Bankamızdan ve sıfırdan beş hazırlık setimizdeki İngilizce konu anlatımlarından faydalanacaksın. Birazdan bunlardan sana nasıl çalışacağını göstereceğim ama istersen şimdi sana süper bir taktik vereceğim. Ekranları başındaki arkadaşlarımız da hazırsa şimdi sana çok güzel bir taktik göstereceğim. Hiç ders çalışmadan, okulda sırada ya da kütüphanede masada ya da evdeki çalışmadan da hiç gayret göstermene bile gerek kalmadan çok hızlı bir şekilde burada gördüğün ve göreceğin bütün kelimeleri ezberlemeye hazırsan hemen taktiğimizi veriyorum Tonguç'um. Şimdi arkadaşlar mesela az önce journey kelimesini gördük ya, şuraya yazıyorum bakın, journey kelimesi. Şimdi sen diyebilirsin ki hocam bu kelimeyi ben nasıl aklımda tutacağım? Bir sürü kelime var değil mi? Kitaplarımızda görüyoruz, videolarda görüyoruz, günlük hayatta görüyoruz. Veyahut da mesela diyelim ki color yani renk kelimesi. Veyahut da table hepinizin bildiği bir kelime. Masa kelimesi. Ya da ne diyelim mesela eraser, silgi kelimesi. Ya da behind, arkasına demek. Burada bir sürü kelime var. Bu kelimeleri aklımızda tutmak gerçekten bazen zor oluyor. Ama bu kelimeleri öğrenmenin çok kolay bir yöntemi var arkadaşlar. Şimdi öncelikle yapmanız gereken şey şu. Yanınıza bir tane şöyle boş bir beyaz kağıt alıyorsunuz. Bembeyaz tertemiz bir kağıt. Bu kağıt ne işe yarayacak biliyor musunuz? Bu daha kalın olursa, karton olursa çok daha iyi. Bu kağıdı öncelikle belli küçük parçalara ayıracağız. Cebimize sığacak kadar küçük parçalara ayıracağız. Ve tekrar söylüyorum. Bu yöntemde ders çalışmanıza bile gerek yok. Yani ben size şöyle bir şey demeyeceğim. Kelimeleri yazın sonra da ezberleyin. Hayır hayır hayır. Sadece taktiği vereceğim, sonrasında ders çalışmanıza bile gerek yok. Şimdi diyelim ki öğrenmemiz gereken kelimeler bunlar olsun. Hani journey kelimesini az önce gördük. Şöyle katlıyorum. Karton olursa da tabii ki e, makasla ya da işte ne bileyim jiletle kesmemiz gerekecek. Bunları güzel güzel katlıyoruz şöyle. Ben şimdi bunları kestiğimizi düşünelim. Şöyle kesiyorum, hop bitirdik. Sonrasında işte şurayı da şöyle ayıralım. Hop çikil hop. Bunları cebimize sığacak kadar küçük parçalara getiriyoruz. Cebimize sığması çok çok önemli. Yani pantolonumuzun cebine olabilir, şortumuzun cebine olabilir, çantamızın cebi olabilir ama bir tane cebe sığması lazım. Yanımızda taşıyacağımız kadar küçük olması lazım. Çünkü kitaplarımızı yanımıza taşıyamayız. Şimdi bunları kestim. Tamam, çok güzel kestim. Şimdi diyelim ki bu kadar küçük de yapabilirsiniz. Daha da küçük de yapabilirsiniz de ben bu kadar küçük yapayım şimdilik. Ekranda gözüksün diye. Şimdi Öğrenmemiz gereken kelimelerden bir tanesi neydi? Journey'di. Şimdi journey'i buraya yazacaksınız arkadaşlar. Journey yazdınız. Şimdi journey seyahat demek. Sen bunun arkasına küçük bir şekilde seyahat diye yazacaksın. Bu kadar basit. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Veyahut da color renk demek mesela. Color'ı yazdınız. Bu color olursa İngiliz İngilizcesi oluyor. Color yazdınız. Arkasına renkler diye şöyle rengarenk yazabilirsin. Mesela renk dersin. Şöyle E yazarsın. Aklında kalsın diye. Renk işte e, diyebilirsin. Hatta ve hatta daha da geyik bir şey söyleyeyim size. Diyelim ki renkleri öğreniyorsanız, diyelim ki mavi yazacaksanız ya direkt mavi mavi kalemle yazın. Blue yazın. Arkasına da kırmızıyı red diye yazın. Zaten aklınıza gelir. Peki bunları yaptık hocam. Sonra ne yapacağız? Yapacağınız şey şu. Bunları alıp buna benzer öğrendiğiniz, bütün öğrenmeniz gereken kitaplarınızdaki, videolardaki, öğretmenlerin söylediği bütün kelimeleri sadece cebinize atacaksınız. Bu kadar basit. Tabi bu cebe sığmayacağı için biraz küçük yapmanız daha iyi olur. Sadece cebinize atmanız bile yeterli. E hocam hiç bakmayacak mıyız? Hayır hayır, bakmanıza gerek yok. Zaten markete gittiğinizde, kantine gittiğinizde, halanıza, teyzenize gittiğinizde, ne bileyim arkadaşlarınıza buluştuğunuzda, kafede otururken ya da A V M'ye gittiğinizde cebinizdeki şeylere insan böyle merak edip bakar ya, öyle baktığınızda bile hepsi aklınızda kalacak. Journey neydi ya? Ha, seyahatti. Renk neydi ya? Zaten rengarenk yazmışım. E işte renk e, color'mış. Red, e, kırmızı bu zaten belli. E, blue mavi bu zaten diyeceksiniz ve her bir kelime zihninizde mükemmel yer edinecek. Bakın markalara dikkat ettiniz mi? Hep karşınıza farklı farklı yerlerde çıkıyor. Sadece marketlerde çıkmıyor. Bir dondurma markasına bakıyorsunuz. Bir gün otobüsün üstünde, bir gün billboardlarda, bir gün televizyonda, bir gün internette genel ağda. Niye böyle yapıyor? Sen onu otobüsün üstünde görünce hemen dondurma mı yiyesin geliyor? Hayır. Sadece aklınıza yerleşmeye çalışıyor. Beni farklı farklı yerlerde görürsen beni unutmazsın, markete geldiğinde hatırlarsın diyor. İşte siz de blue kelimesini farklı farklı yerlerde, halanızda, teyzenizde, kantinde, tuvalette hiç fark etmez. İstediğin yerde bak, canı sıkıldı aç cebinden bak. Gördüğünüz zaman bunu sınavda kitabın üzerinde gördüğünüzde aklınıza blue'nun mavi olduğu gelecek. Ama bu yöntemle değil de hep sıranın üzerinde veya evdeki çalışma masanızda veyahut da işte örnek veriyorum kütüphanede hep sırada görürseniz hikaye edemiyor beyin. Ve diyor ki bir kelime gördüm diye düşünüyor. Hani çok zekiyseniz belki biraz kolay oluyor ama böyle inanılmaz zeki değilseniz birkaç kere tekrar etmeniz gerekiyor. Ama Blue'yu siz eğer bir kere markette görün aklınızdan çıkmıyor. İsteseniz de unutamıyorsunuz. Blue market, blue market veya blue mavi diye aklınızda kalıyor. İşte buna benzer bir yöntemle, bu yöntemle, bu kartlara yazma yöntemiyle emin olun günde ben yetişkin öğrencilerime, yani yetişkinden kastım sizin gibi böyle gencecik öğrenci değil, otuzlu kırklı yaşlardaki insanlara günde elli yüz tane kelime öğretiyorum. Ve hepsi de böyle Amerika'daki sınavlara hazırlanıyorlar. İşte bu yöntemi uyguladığınızda kelimelerin hepsi vız gelip tırıs gidecek. Yapmanız gereken şey çok basit. Videolarımızı izliyorsunuz, kitaplarınızı alıyorsunuz, oradaki soruları çözüyorsunuz ama kelime için ders mers çalışmıyorsunuz. Sadece kelimeleri yaz, cebine at, sonra da eyvallah. Sen yoluna ben yoluma. Bu kadar basit. Zaten arada bir cebinize baktığınızda hepsi aklınıza kalacak arkadaşlar.
Şimdi taktiğimizi öğrendik ama ünitelerimize neler var istersen bunlara bakalım. Bu arada kelimeleri öğrendikten sonra mutlaka mutlaka sıfırdan veya öğrenirken de bundan faydalanabilirsin. Sıfırdan beşe kitabımızın içerisinde, setimizin içerisinde sıfırdan beşe sayısal ve sözel var. Sözelin içerisinde Türkçe, sosyal, din ve İngilizce var. İngilizce kısmında zaten sana öğrenmen gereken kelimeleri biz hepsini tek tek veriyoruz. Ve ardından da bununla alakalı alıştırmalar yaptırıyoruz. Buradan güzel güzel çalıştığında da harika bir şekilde öğrenirsin. Ve az önce söylediğim gibi öğrenmen gereken kelime diyelim ki e, ne olsun mesela? E, play basketball. Basketbol oynamak. Zaten bunu biliyorsun ama yine de bilmiyorsan az önce yaptığımız gibi kartlara play basketball yazarsın. Arkaya da bir basketbol topu resmi çizebilirsin. Ya da basketbol oynamak yazabilirsin Tonguç evladım benim. Ve yine aynı şekilde Dinamo setimizin içerisinde yer alan Dinamo Soru Bankası da zaten biz İngilizce kitabına bak. Bu sosyal, bu fen, bu matematik, bu Türkçe, bu İngilizce. İngilizce kısmından zaten her bir ünitede ilk başta kelime alıştırmaları yapıyoruz. Mesela hello ünitesinde önce kelimeleri veriyoruz. Merhaba diyoruz. Buradaki kelimeleri görüyorsun. Her biri cümle içinde kullanılmış. Sonra bununla alakalı vocabulary yani kelime alıştırmaları var. Her bir kelime alıştırmasını güzel güzel çözüyorsun. Ekstra dijital sorular da var. Bak hala vocabulary test. Sonrasında pratik testleri geçiyor. Yani senin yapman gereken şey çok basit Tonguç'um. Videoları izliyorsun. Kelime ezberleme yöntemimizi uyguluyorsun. Buradaki soruları da çözdüğünde zaten harika bir şekilde beşinci sınıfın hem birinci döneminde hem de ikinci döneminde mükemmel bir şekilde başarıya ulaşacaksın. Şimdi geldik Hello ünitesinde neler öğreneceğimize. Burada greeting and meeting people, insanlarla tanışmak ve selamlaşmayı öğreneceğiz. Mesela biz merhaba dediğimizde hello diyoruz. Hello, what is your name, where are you from? Buna benzer temel ifadeleri öğreneceğiz ve expressing likes and dislikes, yani sevdiğimiz, hoşlandığımız şeyleri veya hoşlanmadığımız şeyleri söyleyeceğiz. Mesela sen ne tarz filmleri seviyorsun Tonguç Evladım benim?
Aksiyon filmlerini seviyorum.
Tamam, bunu İngilizce söyleyeceksin yani adam sana, <laughs> yani ne tarz filmleri seviyorsun diye sana İngilizce sorarsa sen aksiyon filmlerini seviyorum diyemezsin. I like action movies demen lazım. Ama hatta ben Türkçe sordum için sen Türkçe cevap verdin. Mesela veyahut da ne diyelim mesela ne tarz müzik seviyorsun Tonguç evladım benim?
I love listening to rock music.
Ha, harikasın. I love listening to rock music. Yani ben rock müzik dinlemeyi seviyorum şeklinde likes ve dislikes, sevdiklerini veya hoşlanmadıklarını söylemen gerekiyor Tonguç evladım benim. İşte birinci ünitemizde bunu göreceğiz. Sonrasında ikinci ünitemiz geliyor. Yani My Town ünitesi. Burada da kasabamızı tanıyacağız. Talking about locations of things and people. Yani insanların ve eşyaların lokasyonları hakkında, yani yerleri hakkında konuşacağız. Mesela diyelim ki burada geçen seneki derslerimizde de öğrendiğimiz içinde dışında hani şöyle bir kutu çizmiştik hatırlarsan. Şöyle sene içinde. Bu sene de bunun devamı oluyor. Bu kutunun etrafındaki yöntemlere göre bir şeyin içinde, dışında, arkasında diye öğrenmiştik. Mesela içinde in'di, üstünde on'du, işte arkasında behind'ti, işte yanında near'du, hemen yanı başında next to'ydu, işte önünde in front of'tu. Buna benzer bir şekilde veya şimdi arasında öğreneceğiz mesela between veyahut da karşısında öğreneceğiz opposite. Böyle güzel güzel öğreneceğiz. Hatta bunları zaten sıfırdan beşe sözel kitabımızın içerisindeki konu anlatımlarında sana gösteriyoruz. Bak burada countries, nationalities diyor. My town, Bak ha, buradaki binalar sonrasında ha şurada bak. In front of, behind, between arasında, next to yanında, under altında, ay kedicik altta kalmışlar. Opposite karşısında, in içinde, on üstünde şeklinde güzel güzel öğrenip ardından buradan da sorularımızı çözeceğiz Tonguç evladım benim. Şimdi bakery mesela fırın demek. Bu kelimeyi hemen öğrenmen lazım. Bunu yazıp güzel güzel pekiştirmen gerekiyor Tonguç evladım benim. Şimdi geldik buraya Games and Hobbies konusuna. Games deyince aklına ne geliyor Tonguç evladım benim?
Fortnite, G T A.
Mantıklı. Yani Fortnite, G T A geliyor, haklısın. Ama senin söylediklerin online game'ler. Ama bunun haricinde mesela saklambaç yani hide and seek ya da işte ip atlamak, skip rope ya da seksek yani hopscotch veyahut da kulaktan kulağa Chinese Whispers veyahut da yakalamaca tag ya da körebe blind man's bluff gibi oyunların İngilizcesini. Mesela burada blind man's bluff. Yok, bu yakalamacı değil, bu şey hide and seek. Buna biz saklambaç yani hide, saklan ve ara. Hide and seek yani buna İngilizce hide and seek diyor, biz, biz ama saklambaç diyoruz. Bunların İngilizcesini öğreneceğiz ve tabii ki yine geçmiş senelerde olduğu gibi expressing ability and inability öğreneceğiz. Yani yapabiliyorsak can diyeceğiz, yapamıyorsak da can't şeklinde söyleyeceğiz. Mesela futbol oynayabiliyor musun dediğimde ben sana diyeceğim ki can you play football Tonguç?
I can play football.
Harikasın. I can de diyebilirsin. I can play football şeklinde de cevap verebilirsin. İşte bu konuyu öğreneceğiz Tonguç evladım benim. Geldik My Daily Routine konusuna. Burada rakamları isimlendireceğiz, saatleri söyleyeceğiz ve describing what people do regularly. Yani mesela sabahleyin get up, ardından wash the face, sonra have breakfast, brush teeth, get dressed, elbisemizi giyiniyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Bunları güzel güzel söyleyeceğiz ve saatleri öğreneceğiz. Bak şöyle düşün. Diyelim ki şu saat bir olsun. Tamam mı? Şöyle dijital göstereyim ben. Saat bir. Saat bir dediğimiz zaman it is one o'clock şeklinde bitecek. O zaman saat iki it is two o'clock. Saat üç it is three o'clock. Saat dört it is four o'clock. Saat beş it's five o'clock şeklinde, it's five o'clock şeklinde söyleyeceğiz. Bitti gitti. Eğer geçiyorsa mesela saat bir buçukta yani biri otuz geçiyorsa o zaman it is diyeceğiz. Yarım geçiyor yani half past. Past geçmiş demek geçiyor yani. Half past one diyeceğiz. Yani bir buçuk. Bu kadar basit. Eğer saat işte atıyorum ikiye on varsa yani biri elli geçiyorsa ikiye on varsa o zaman da it is ten, hani on var ya, ten to two şeklinde söyleyeceğiz. Bunların her birini senin için de çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Tonguç evladım benim. Buradan da çok güzel çalışmalarımızı yapacağız. Ve bu sefer bak dördüncü sınıfta birden ona kadar öğrenmiştik. Beşinci sınıfta birden yirmiye kadar öğrenmiştik. Şimdi birden yüze kadar geleceğiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş demiştik ya, bu sefer artık atıyorum altmış yedi diyeceğiz. Yani seksen yedi diyeceğiz. Burada esas dikkat etmen gereken şey ne biliyor musun Tonguç'um? Bak şu.
Şimdi five beş demek, tamam. on beş fifteen şeklinde oluyor. elli ise fifty. Bu üçü arasındaki farkı bilirsen zaten sayıları rahat rahat yapabiliyorsun. Mesela altı six, on altı sixteen, altmış ise sixty. Bu üçünü karıştırmadığın sürece sıkıntı yok. Mesela seven yedi, seventeen on yedi, seventy yetmiş anlamına geliyor. Yani şunlar fifty, sixty, seventy, elli, altmış, yetmiş diye gidiyor. Ama fifteen, sixteen, seventeen, on beş, on altı, on yedi diye gidiyor. Burayı karıştırmazsan çok rahat öğreneceğiz bu konuyu. Geldik birinci dönemin son konusuna, health yani sağlık konusuna. Expressing illnesses, hastalıkları söyleyeceğiz. Needs, ihtiyaçlar ve feelings yani hissettiklerimizi dile getireceğiz. Mesela backache, sırt ağrısı. Ache, ağrı anlamına geliyor. Ya da throat ache, boğaz ağrısı anlamına gelecek. Veyahut da işte vücudumuzdaki parçalara, vücudumuzdaki bölümlere bakacağız. Mesela şöyle, burası senin kafan, head. İşte saçların hair, kulak, ear, gözler, eye, burun, nose, dudaklar, lips. Bunların her birini güzel güzel pekiştireceğiz ve öğreneceğiz tonguç evladım benim. Eğer Allah korusun ayağın kırıldıysa I have a broken leg diyeceksin. Baş ağrın varsa I have a headache diyeceksin. İşte üşüttüysen I have a cold diyeceksin. Bunların her birini senin için öğrenip çok güzel pekiştireceğiz. Ve sen de bu kelimelerin her birini kağıtlara yazarak çok güzel bir şekilde öğreneceksin. Geldik ikinci dönemin ilk konusuna, yani movies, filmler konusuna. Burada describing characters and people, yani insanları ve karakterleri e, tarif edeceğiz tonguç evladım benim. Burada tabii farklı farklı filmler var. Mesela science fiction bilim kurgu demek. Veyahut da komedi, Türkçe'de geçmiş komedi. Ya da documentary belgesel demek. Ya da romance romantik film demek. Sen mesela ne tarz filmleri seviyorsun tonguç evladım benim?
Aksiyon filmlerini seviyorum.
Aa, evet, söylemiştin dersin başta. Aksiyon filmlerini seviyorsun. O zaman diyeceksin ki I like action movies diyebilirsin. Aksiyon Türkçe'de zaten benzer bir kelime. Action şeklinde söylemen yeterli tonguç evladım benim. Burada tabii ki karakterleri tarif ederken de işte brave, cesur, ugly, çirkin, beautiful, güzel, işte clever, zeki, strong, güçlü gibi çok önemli sıfatlar var. Bunların her birini karakterler için kullanacağız. Geldik party time yani parti zamanı ünitesine. Burada da asking for permission yani izin almayı öğreneceğiz. Birinden bir şey sorarken nasıl izin alabileceğimizi soracağız. Mesela diyelim ki sen camı açmak istiyorsun e, veya camın açılmasını istiyorsun. Can you open the window please diyebilirsin. Ya da buraya oturabilir miyim diyeceksin. Can I sit here diyeceksin. Karşı tarafta yes of course you can. Evet, oturabilirsin. Burada oturabilir miyim? Kabiliyetim var mı değil. Yani izin veriyor musunuz? Oturmamda bir sakınca var mı manasına soruyorsun. Demek ki asking for permission'da can I şeklinde soracağız. Bunu kabiliyette de kullanıyorduk. Hani Türkçe'de de öyle. Hani yüzebilirim de diyebiliyorsun. Veyahut da ben burada yüzebilir miyim? İzin verir misiniz şeklinde de kullanabiliyorsun. E bilmek İngilizce'de iki, mana, iki farklı manada kullanılabiliyor. Yes you can, yes sure, certainly gibi tabii ki anlamında, yani tabii ki sıkıntı yok anlamında olumlu cevaplar da verebiliriz. Veyahut da No, you can't, sorry, not right now, sorry, you can't gibi olumsuz cevaplar da verebiliriz. Aynı zamanda obligations var. Orada da must ifadesini kullanacağız. Yani mesela I must study. Ben ders çalışmalıyım şeklinde söyleyeceğiz Tonguç evladım benim. Bir de tabii ki sıra sayılarını kullanarak tarihleri ve günleri söyleyeceğiz. Şimdi bir one demek, iki two demek, üç three demek. Tamam, bunu biliyoruz ama birinci, ikinci, üçüncüyü farklı söylüyoruz. First ya da second ya da third ya da fourth ya da fifth şeklinde. Yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sıra sayılarını öğrenmiş olacağız Tonguç evladım benim. Şimdi geldik diğer bir konumuza, yani fitness konusuna. Fitness konusunda da yine e, asking for clarification, yani bir şey anlamadığımızı açıklamak için can you repeat diyebiliriz. Veyahut da accepting and refusing, yani reddetmek ve kabul etmek için de kullandığımız ifadeler var. Mesela sen bir soru soruyorsun. Diyorsun ki mesela how about playing basketball? Basketbol oynamak hakkında ne düşünüyorsun? Yani ne, basketbol oynayalım mı diyorsun mesela. Veya how about dancing? Dans edelim mi? Veyahut da do you want to play basketball? Do you want to dance diyorsun. Veya let's play basketball, let's dance diyorsun. Veya would you like to play that basketball? E, would you like to dance diyebiliyorsun. Bunların her biri esasında bir suggestion, yani öneri oluyor. Sen eğer kabul ettiysen söylediğin ifadeler başka oluyor. Reddettiysen başka oluyor. Kabul ettiysen diyorsun ki mesela işte thanks, that sounds fun. Yani e, teşekkür ederim, kulağa hoş geliyor diyorsun. Veyahut da mesela ooo harikasın Tonguç'um, it sounds awesome, yani kulağa mükemmel geliyor diyebiliyorsun.
It sounds awesome.
Ama reddettiysen de no thank you, I'm sorry, işte üzgünüm veyahut da I can't, thanks gibi ifadelerle cevap verebiliyorsun. Demek ki mesela kulağa hoş geliyor ne demekmiş Tonguç evladım benim?
That sounds fun.
Muhteşem. That sounds fun, kulağa hoş geliyor, yani kabul ettiğin anlamına geliyor. Geldik hayvan barınağı konusuna. Hayvan barınağı konusunda da zaten hepimizin en sevdiği can arkadaşlarımız filler, yılanlar, aslanlar, kaplumbağalar. Yani lion, aslan, elephant, fil, snake, yılan, turtle, kaplumbağa. Bunların her biri zaten e, sıfırdan beşe sözel kitabımızda var. Bak şöyle göstereyim sana. Nerede? Sports and Activities, Fitness. Ha bak. Lion, elephant, snake, turtle, giraffe, dog, puppy yani. Crocodile, cat, yavru kedi olursa kitten oluyor. Cow yani inek, monkey, rabbit, her birini böyle renkli resimli şekilde öğretiyoruz. Sonra bunlarla alakalı sorularımız var. Buradan her birini öğreneceğiz ve ardından da son ünitemize geleceğiz Tonguç evladım benim. O da festivals, yani festivaller. Burada describing general events and repeated actions. Burada genel olaylara ve tekrar eden olayları hep beraber tekrar etmiş olacağız. Tabi burada bizim kendimize ait milli ve dini bayramlarımız var. Mesela diyelim ki Ramazan bayramı, Ramazan diye yazılmıyor da Ramadan Feast diyoruz mesela. Tabii bu İngilizce söylenmesi bu şekilde. Ya da Kurban Bayramı sacrifice, kurban etmek, sacrifice feast diyeceğiz. Veyahut da işte yılbaşı var mesela, yeni yılı kutluyoruz. Christmas diyeceğiz. Veyahut da işte E, Cumhuriyet Bayramı var yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte. Republic Day diyeceğiz. yirmi dokuz Ekim'de kutladığımız Cumhuriyet Bayramı. Bunların İngilizcelerini çok güzel öğreneceğiz. Tonguç evladım benim. Ve böylece beşinci sınıfta İngilizce'de hem birinci dönemde hem de ikinci dönemde harika başarılara yelken açacağız. Zaten sen yazılarından önce mutlaka videolarımızı izle. Sıfırdan beşe sözeldeki bu gösterdiğim sayfalardan güzel güzel çalış ve Dinamo İngilizce'deki ödevlerini yaparsan ve dersimizin en başta söylediğim yöntemle kelimeleri de kağıtlara yazarsan İngilizce'de bütün soruları rahatlıkla yapacaksın ve yazılardan da yüzleri kapacaksın. Hadi bakalım o zaman ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer derslerinizde görüşmek üzere arkadaşlar.